Efendim merhabalar, ikinci bölüme hoş geldiniz. Ben Suzigami. Umarım çok güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün işte ikinci chapter'ı oynayacağız. Geçen chapter hatırlarsınız çok sinirlenmiştim. Bu chapter umuyorum ki başımıza bu kadar sinirlendirici, sinirimizi bozacak herhangi bir olay gelmez. Yani bilmiyorum bu bölümde neler yaşadığımızı sonuç olarak. O zaman yeni bölümümüze başlayalım. Geri dönüşlerinizi de merak ettiğimi unutmayın. Lütfen videoyu izledikten sonra bir ufak değerlendirme yazın. Buna devam edelim mi, etmeyelim mi ile ilgili. Neyse efendim başlıyorum. İyi seyirler. Kapa çeneni. Burada tek başına ne yapıyorsun? Endişelenme bebeğim. Bunu daha önce de yaptım. Pis adam. Üzgünüm, çok uzun sürdü mü? Prensesim. <laughs> Ne oluyor be? <laughs> Çok şükür çığlığını duydum. Sana bir şey yaptı mı? Seni incitti mi? Hayır, sorun değil prenses. Ben artık buradayım. Hiçbir şey yapma abi. Çünkü ben olsam öyle yapardım. Sarılıp elini falan mı tutacağım yani saçma sapan. Sadece bir şey. Gerçekten beni mi hayal ediyordun? Bu çok acınası. Gerçekten bu kadar çaresiz misin? Florian diye biriyle konuşuyoruz galiba. Beni dinliyor musun? Selam, beni dinliyor musun? Üzgünüm, ne demiştin? Duyamadım. Bir an dalgın göründün. Birazcık rahatla. Burası güvenli bir alan. Bu yüzden üniversite psikoloji merkezini kurduk. Bu sebepten ve basının önünde iyi gözükmek için kurulmuş bu psikoloji bölümü belli ki. Neden yardım istemiştin? Yabancı biriyle konuşurken rahat hissedip hissetmediğimi bilmiyorum. Sadece bunaltıcı bir his veriyor. Gayet adil. Beni yabancı hissettiren şey nedir? Canım, bakar mısın Florian? Senle yeni tanışıyoruz. Hani psikolojik destek almak için geldim ya hani ben. Dolayısıyla seni tanımıyorum. Heyo. Senin hakkında bir şey bilmiyorum. Bu olabilir mi? Haklı olarak. Bir oyun oynasak. Nasıl olur? Bana bir soru sor. Ben de başka bir soru sorayım ve böylece devam etsin. Bu seni daha rahat hissettirir mi? Senin başlamana izin vereceğim. Şimdi hobilerini sorabilirim. Ailesi, madem sen bana özel sorular soracaksın abicim, ben de sana ailen hakkında soru soruyorum. Of ya, çok kötü oldu bu. Hiç iyi olmadı. Annemle aram iyi ama şu an çok yakın değiliz. Ah, okumadım ya. Çok kişisel görünüyor. Daha fazla zorlamamalıyım.
Sıra bende. Kendini saf biri olarak mı görürsün? Naive ne demekti? Tam safın karşılığına mı geliyor? Yani saftan kastımız iyi anlamında mı? Nasıl bir soru bu? Hiçbir fikrim yok. Soy manasında saf. Hmm. Daha yani genç biriyim. Yani daha öğreneceğim çok şey var. O yüzden sanırım evet öyleyim. Aynen. Öyle olabilirim. Sana ne düşündüğümü söyleyeceğim. Sanırım yalnız kalmaktan korkuyorsun. Ve kötü arkadaşlarla çevrili olmayı tercih ediyorsun. Bence de kanka. Emily mesela yani. Yani for example Emily ya. Cidden Emily. Bence de. Kötü arkadaşlarla çevriliyim şu an. Sevilmeye layık olmadığına inanıyorsun. Bu doğru olmasa bile. Ve bunun çözülmemiş ailevi travmalarla bir ilgisi olabilir. Yanlış mıyım? İtiraz etmeme gerek yok. Psikologla konuşuyorum sonuçta. Konuşalım yani. Nedir, ne değildir. Annem ben üç yaşındayken bizi terk etti. Yüzünü bile hatırlamıyorum. Bu senin için zor olmuş olmalı. Şimdi sıra bende. Babam annemi döverdi. Ay çok kötü bir şey ya. Ve ben beş yaşındaydım. Benim bu konuda söyleyeceklerim bu kadar. Burada dursam iyi olur. Son round. Eğer yanlışsam söyle. Dün gece bir şey mi oldu? Bunu nereden biliyor olabilir? Ne yaşandığını anlatayım mı? Bence anlatayım. Psikolog, okul psikoloğu falan. Anlatayım abi. Saldırıya uğramak üzereydim. Sonra birisi geldi ve ve onu öldürdü. Bu nerede oldu? Otobüs durağında. Haberlerde gördüğümü hatırlamıyorum. Daha sonra araştıracağım. Yüzünü gördün mü? İhbar mı etmeliyim? Yani teknik olarak beni kurtardı. Bence söyleyelim abi. Yani katil olmak da doğru bir şey değil yani. Bir şekilde bilmiyorum ya. Adamın yaptığı da kötüydü tabii ki. Şimdi hak ediyordu da demek istiyorum. O sapık herifin. Tamam mı? Ama yine de insanları öldüremezsin. Bu da bir tabu. O da bir tabu. İkisi de ayrı tabular. O yüzden bunu ben söyleyeceğim ya. Ay yüzünü gördüm. Altın renkte gözleri vardı. Büyük ihtimal Ela'dan bahsediyor. Koyu saçları vardı ve kendini beğenmiş bir suratı vardı. Çok şey hatırlıyorsun. Bu yardımcı olacaktır. Teşekkür ederim. Ve unutma, bu senin suçun değildi. Tabii ki. Biliyorum. Seansı sonlandırmadan önce paylaşmak istediğim başka bir şey var mı? Sanırım iyiyim. Gayet iyiyim. Sanırım konuştuktan sonra kendimi daha iyi hissediyorum. Bu beni deli olmadığıma inandırıyor. Bu ücretsiz bir psikoloji seansı olduğu için üniversite bitirmeden önce kısa ve işe yaramaz bir test yapmamı istiyor. Mümkün olduğunca doğru cevap vermeye çalış. Tamam. Gönder gelsin. Bana sadece ne gördüğünü söyle. Tamam. Bu bir kelebek abi.
Kanka, kelebek görüyorum. Ha, kelebek tabii. Bir şey değil mi? Birbirine bakan iki aşık görüyorum ben burada ya bu arada. Yani öyle demek istiyorum. Aşıklar dedin. Bunu daha önce hiç duymamıştım. Abi bunu hiçbir şeye benzetemedim. Tamam, tüm şekiller benim gözümde beyne benziyor aslında. Tamam mı? O yüzden beyin diyeceğim. Hiçbir şey demedi. Hmm. Bak bir şey değil mi? Bu lotus çiçeğine benziyor bence ya. Ne demiş bize? Biliyor musun? Ünlü bir seri katil de bu görseli gördüğünde lotus çiçeği demişti. Oo, yapma. Ama endişe etmene gerek yok tabii. Bunu neye benzetiyorum biliyor musun? Vazoya. Birkaç tane daha var ve işimiz bitiyor. Gayet iyi gidiyorsun. Bakın İngilizcem çok iyi değil, beni yargılamayın, tamam mı? İki insan sırt sırta dönmüş gibi bir cevap vermek istiyorum. Sırt sırta iki kişi dedin. Bunu yazayım. Abi cidden psikologda gibi hissediyorum. Bilinçaltımın tüm sırlarını ortaya döküyormuşum gibi hissediyorum şu an ya. Söyle bana, psikolojim iyi mi ya da katil mi olacağım? Bana söyle lütfen Florian. <laughs> Son olarak hazır mısın? Hmm, bu ne? Bir şey değil mi? Şunları kanat falan şeklinde görsek bunu bir, bir melek olarak görüyorum. Güzel, iyi iş. Bunlar çok tuhaf yanıtlardı ama işe yarayacak sanırım. Şimdilik bunu dert etme. Benim ellerimdesin. Öyle miyim? <laughs> Bunun profesyonel olmayacağını biliyorum ama sana numaramı vereceğim. Hmm, bana numaranı veriyorsun ha? <laughs> Eğer o kişiyi tekrar görürsen veya başına bir şey gelirse aramaktan çekinme. Orada olacağım. Wow. Erkek be. üç R ile erkeksin ya şu an. Umarım bu seans senin için verimli geçmiştir. Sonra görüşmek üzere. Vay canına, bu çok yoğundu. Hey, nasıl geçti? Kulak misafiri mi oldun? Ha, ne? <laughs> Kulak misafiri mi oldun? Bu çılgınlık. Ben de terapiye gidiyorum. Bu adam beni görmezden mi geldi? Ruh sağlığının süper önemli olduğunu düşünüyorum. Özellikle kadınlara özel, kadınlar için. Seni var ya bir döverim. Tabii ki önemli herkes için ama yani. Bunu kadın erkek diye ayıramazsın bu arada. Allah'ım ya, arkadaşlarımın problemi ne? Hadi derse gidelim. Ondan önce seni çok gurur duyduğum bir oyuna davet etmek istiyorum. Beni en yüksek potansiyelimde performans sergilerken göreceksin. Bilmiyorum. Beni orada görmeni istiyorum. Tiyatro falan mı? Bir erkek olarak. Öf, üç R ile erkek. Of ya, Allah aşkına ya. Emily de geliyor. Böylece yalnız kalmazsın. Emily ile birlikteyken kendimi her zaman yalnız hissediyorum zaten.
Ee, gelecek misin, gelmeyecek misin? Tabii, orada olacağım. Hadi sınıfa gidelim. Kahretsin, öğretmen bugün çok üzgün görünüyor ve her zamankinden daha fazla, daha üzgün görünüyor. Normalde de mi üzgün biri? Dürüst olacağım. Dün eşim bana takım evraklar verdi. Boşanma evrakları mı? Evet, boşanma evrakları verdi. Uzun zamandır birlikteydik. Çok fazla şey planladık. Taylor Swift bilmem ne falan filan için biletlerimiz vardı. Ama boşanma kağıtlarıyla eşi gelmiş ve işte üzücü bir şey tabii ki bu. Sanat derslerini çok seviyorum. Her zaman çılgınca şeyler olur. Ya şu an öğretmenin üzgün. Sen de arkadaşlarından farklı değilsiniz galiba Suzi ya. Sanırım benim hatamdı. Belki de yeterince iyi yapamıyordum. Bu sınavda çıkacak mı? Dedi Charles. Neden umursuyorsun ki? Bu dersten dört kez kaldım. on beş dakika oldu ve hala hiçbir şey yapmadık. Neden öğretmen oldum ki? Boşuna bu kadar bilmem ne falan filan, hiç anlamadım burayı. Boşunaydı diyor yani. Sanat öğrencisiyiz belli ki. Ne istiyorsun? Ne çizeyim? Ha. Abicim sen çılgınsın man. Hemen canım, hemen. Hemen yavrum. Hemen çizeceğim. Belli bir süren var mı? Neyse ki yok. Şimdi bunda nasıl oyalandığımı bir izleyin, tamam mı? Tamam. Yani çok mükemmel olmadı ama böyle bir şeye benziyorum. <laughs> Tamam, devam edelim. Hey, sen Suzy'sin değil mi? Evet. Gitmeden önce bunu benim için imzalayabilir misin? Yeterince güçlü olduğumu düşünmüyorum. Sadece Ethan yazıp bitir. Heh, Ethan C. Tamam, devam. Abi ben neden imzaladım ayrıca ya? Teşekkür ederim, bunu unutmayacağım. Daha da tuhaflaşmadan gidelim buradan. İğrenç iğrenç sesleniyorsun sen bana ya. Allah Allah. Sinir oldum ya kıza.
Tiyatroya gidecek miyiz, gitmeyecek miyiz? Evet, Jos bana bundan bahsetmişti. Jos, ew. Kesinlikle sana aşık. O sadece arkadaşım abi. Erkeklerle kadınlar arkadaş kalamıyor mu? Senin gözünde nasıl bilemiyorum ama buna inanmana izin vereceğim. Bilmeni isterim ki ben de destekliyorum. Seni destekliyorum. Birbirinize layıksınız. Sen Joss'u sevmiyorsun ve dolayısıyla sevmediğin bir insana mı layık görüyorsun beni mantıken bir arkadaş olarak? Anlıyorum. Yani tamam, bu olmayacak. Tamam kızım, gidelim hadi buradan. Ha, gelmişsin. Ben senin için gelmedim Joss. Ben seninle konuşmuyordum bile. Neyse, ben gidip sana ve bana bir yer ayırayım Suzi. Çok uzun sürmesin. Hey, sahne arkasını görmek ister misin? Ha, tabii ki. Severim ben böyle şeyleri. İşte sihir tam da burada gerçekleşiyor. Oyun on dakikaya başlayacak. O olamaz. Gidip giyinmem lazım. Bana şans dile. İyi şanslar. Ben gerçekten yalnız kalmak için mi buraya geldim? Zaten onun önemli rolü ne ki? Bunu kim tasarladı ya? Birisi soyunma odasında. Ne dediklerini anlayamıyorum. Ölçülerimi söyledim. Bu çok dar ama. Buna inanamıyorum. İç çekiyor yine diyor. Kapıyı çalayım. Abel'la. Evet. İyi misin? Evet. Sen misin Suzi? O sesi tanıyorum. Evet, ben Suzi'yim. Ee, Abel ta kendisi. İyi misin? Bir şeyin düştüğünü duydum. Evet, o bir şey bendim. Yardım ister misin? Hayır, e, iyiyim ben. Endişelenme. Gitmemi mi istersin? Hayır. <laughs> Kararsız çocuk. <laughs> Orada kal. <laughs> Bana birkaç dakika ver. Buzu kırmak için bir şey söylesem mi? Bu gece oyunculuk yapacak mısın? Evet, yapacağım. Beni görmeye mi geldin? <laughs> Wow, özgüvene bak. Hayır. <laughs> Hayır, seni görmeye gelmedim. Yani bu gece oyunculuk yapacağını bilmiyordum. Ee, Joss'u görmeye geldim. Joss, bugün oyunculuk yapacağını bilmiyordum. Çok az kelimeyle çok şey anlatıyor. Wow, ne kadar iyi olmuşsun. Biraz cidden üstüne yapışmış sanırım ama kıyafetler. Beklettiğim için özür dilerim. Gülmemi elimden geldiğince bastırmaya çalışıyorum. Yapamıyorum. Evet, biliyorum, bu konuda bir şey söylemene <laughs> gerek yok. Her sene daha da sıkılaşıyorlar. Kostümlerden sorumlu kişilere kostümleri birkaç beden küçültmeleri için para ödeyen çılgın bir kız olduğunu duydum. Aa, umarım Emily değildir ya. <laughs> Oyun iki dakika içinde başlayacak. Oturmanızı ve cep telefonlarınızı kapatmanızı rica ediyoruz. Oh hey, geleceğini bilmiyordum. Tabii ki, nasıl kaçırabilirim ki bunu? Bu kim? Şaka. Katil adam.
Onu tanıyor musun? Ha, a, evet ben e, o <laughs> kafası karıştı bizimkinin. Bir iki kez karşılaştık. Babasını çok iyi tanıyorum. Sanırım şu an bir ufak tehdit ediliyoruz. Düzenli olarak Morrison Bar'da buluşuyoruz. Her hafta aynı bar, aynı saat. Seni seni. Çok kötüsün. Gerçekten babamı takip mi etti? İyi misin Suzi? Hiç bu kadar iyi olmamıştım. Siz ikiniz nasıl tanıştınız? Kane oyunun yapımcısı. Bu da temelde her şeyin parasını ödediğim anlamına geliyor. Kara para aklıyor. <laughs> Oyun iki dakika içerisinde başlayacak. Oturmanızı ve cep telefonlarınızı kapatmanızı rica ediyoruz. Gitmem gerek. Oyun bittikten sonra beni görmeye gelirsin umarım Suzi. Bu adam tam bir sosyopat. Seni yaşlı adamla baş başa bırakmamı mı tercih ederdin? Hayır, etmezdim. Bunu burada bırakalım. Seni tehdit ettiğim için özür dilerim. Bu pek centilmence bir davranış değildi. Yani. <laughs> Ayrıca katilsin abi. <laughs> Yürü git. <laughs> Bir daha olmayacak. Söz veriyorum. Sana nasıl güvenebilirim ki? Bu riski göze alman gerekecek. Oyunu keyifle izlemeni sağlayacağım. Bir servet harcadım. Umarım değer. Emily de nerede? İşte orada, telefonunu mu kullanıyor? Bu kadar uzun sürdüğü için özür dilerim. Sen ve Jose ne yapıyordunuz he? Sizi, sizi, aşıklar sizi, aşk kuşları. Ya bir yürü git ya. Belki de hoşlandığım birini uydurmalıyım ki beni rahat bıraksın. Jose'dan hoşlanmıyorum. Aslında ben başkasına aşık oldum. Aa, yalan söylüyorsun. Fark ederdim. Hayır, yalan söylemiyorum. Olamaz. Şimdi bir aşk uy- aşık uydurmam lazım. Bir crush uydurmam lazım. Kimi seçsem bilmiyorum ki ya. Abel'ı seçersem bununla düşman olacağız. O yüzden Abel. <laughs> Ay çok fena. Ama bu arada ben e, psikologdan hoşlandım birazcık. Yalan yok. Ya ben bu kızla konuşmak istemediğim için Abel desem oyunu etkileyecek bence. Psikologdan hoşlandım. Bugün tanıştığım psikolog. Biraz tatlıydı bence. Kim? Önemli değil. Bunu burada bırakalım. Işıklar kapatıldı. Bir şey değil mi? Emily kendi hakkında her şeyi bize anlatmak istiyor ama bizim hakkımızda hiçbir şey öğrenmek istemiyor. Dolayısıyla bizi e, kendi duygularını atmak için kullandığı bir obje olarak kullanıyor bence şu an ya. Ve ben bu duruma aşırı gıcık oluyorum. Yani tekmeyi anında basmak istiyorum ama oyun bana bunu vermiyor işte. Oyun iki grubun kontrolündeki bir şehri konu alıyor. İkisi de burayı kontrol etmek istiyor. Abel sahneye çıkar. Emily yanımda çığlık atıyor. Salak Emily. Of. Abel ortaya doğru bakar. Birini arıyordur. Sanırım bana bakıyor. <laughs> Aynen kanka, sana baktı. Sana baktı. <laughs> <laughs> Bana mı bakıyor dedi tabii Emily salak olduğu için. Belki de ben sadece hayal görüyorumdur. Şimdi sahneye Jose çıkıyor. O bir şey oynuyormuş ama ne? Aa, inanamıyorum. Kutuyu mu oynuyorsun sen? Yo, ağacı oynuyormuş. Pardon. <laughs> Kıyamam ya. Ağacı oynuyor. Aman tanrım, aptal ağzıyla rüzgar, <laughs> rüzgar sesleri çıkarıyor. Çok utanç verici. <laughs> Ve oyun bitiyor. Her iki tarafın da kral tarafından yönlendirildiği ortaya çıkıyor. Bu bayağı iyiymiş. İnsanlar alkışlıyor ve bir şey oldu. Hayır. Hayır. Bir şey oldu. Bu da mı bir, bu oyunun parçasıydı? Neden herkes bağırıyor? Gerçek bir ceset miydi bu? Halüsinasyon mu görüyorum? Emily hala telefonuna bakıp SimCity oynuyormuş. Bence bizim psikolojimiz bozuk. Acaba ne olduğunun farkında mı? Gitmemiz gerek. Benim ne alakam var abi? Şimdi. Bu kim? Ne oldu? Sonra anlatırım sana. Ne oluyor? Herkes koşuyor. Kaos hakim ortama. Bunu sen mi yaptın? Hayır, bunu ben yapmadım. O zaman kimdi? Bilmiyorum. Bu yüzden seni buradan götürüyorum. Suzi, iyi misin? Bunun için zamanımız yok. Hareket etmemiz gerekiyor. Orada bir çıkış var. Suzi, ne olduğunu duydum. En kısa zamanda geldim. Bunların hepsi neden burada? <laughs> Eğer herkes güvendeyse eve dönmeliyiz. Burası çok kalabalık olacak. Seni evine bırakayım. Özür dilerim. Bu adamın kim olduğunu merak eden tek kişi ben miyim? Sanırım Suzi de bizi tanıştırmadı. Merak etmeyin. Ben onun psikoloğuyum. Elini belimize atmış. Kanka biraz sınırları aşıyor gibisin. Biraz sınırları aştın sanki. Sanırım beni korumaya çalışıyor. Sadece işimi yapıyorum. Bugün ve dün gece olanlardan sonra yalnız yürümek istemiyorum. Seni evine bırakayım. Bu adama güvenmiyorum. Onun beline bakmak yerine onun ruh sağlığına bakman gerekmez mi? İkinize de güvenmiyorum diyor Abel. Birinin beni evime götürmesini çok istiyorum ama bu kesinlikle Cain olmayacak. <laughs> Abicim katilsin, özür dilerim, beni korudun da yani katilsin sonuç itibariyle. Abel konudan bağımsız bilmiyorum. Ben Florian'la gideceğim. Bu arada ücretsiz bir seansımız da olabilir dedi Florian. Allah Allah, ne oluyor be? Delirdiniz iyice. Ve ikinci chapter'ın da sonuna geldik. Olaylar enteresan bir şekilde ilerliyor. Size bir soru. Sizce o e, daha deminki ceset kime aitti? Umuyorum ki Jose'a ait olmasın çünkü birazcık benzettim Jose'a ben, neden öyle?
Bilmiyorum. Yani umarım değildir. Neyse, eğer devamının gelmesini istiyorsanız beğenin. Bu konu hakkında yorum yapın lütfen. Çünkü buna ihtiyacım var. Ve eğer hala abone olmadıysanız lütfen abone olun. Üzülüyorum. Yani izleyip de abone olmuyorsanız yazık değil mi? O kadar uğraşıyorum efendim. Tamam, eğlenceli de bir şey ama yine de uğraşıyorum. Edit falan uzun sürüyor. Neyse. <laughs> O zaman kendinize iyi bakın. Sizi sevdiğimi unutmayın. Ve bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.